Kızımın lazımlığını mı değiştirecektim? Ben torunumun altını değiştirmeyi hayal ettim, kızımın değil.
Ana.
Kaleli itlerinin yaptığını görmez gibi hala Murat itine kuyruk sallaysın. Bak ben kör değilim. Salak da değilim. Ama sen hem nankör hem salaksın. Ne istiyorsun ha? Abla gibi mi olmak istiyorsun? O zaman defol git. Tahir'i de ablanı nasıl yok ettiyse Murat iti de seni yok etsin. Ha? Ama o zaman senin lazımlığını dökmem bilesin. Al bunu. Ablanın lazımlığını dök. Dökerken de bir düşün. Ben ne fışkı yedim diye bir düşün.
Ne oldu?
Yok bir şey.
Vedat dedin, gelecek dedin. Ses soluk yok. Sen konuştun mu bu adamla ne zaman gelecek? Nazar da evinin yolunu bulacaktı hani.
Karışma sen. Her şeyin zamanı var.
Bana dedin ya bir kızına sahip çıkamadın ötekine sahip çık diye. Benim dayanacak gücüm kalmadı bilesin.
Ne oldu? Bir şey mi oldu? Murat iti mi geldi gene? He? Bak konuş da karı, ne oldu ya? Nazar!
Geldi etti yok.
Daha niye ağlayasın o zaman?
Gelinlikle evinden uğurlayacağım. Çocuğunu kucağına aldığımda saçına kırmızı kurdele takacağım kızım. Şimdi içeride bebek. Ağzına kaşıkla veriyorum. Altından lazımlıkla alıyorum. Ne oldu diye sorar mısın Cemil? Ne oldu diye sorar mısın?
Hepsini ödeyecekler. Zamanı gelecek.
Ha. Tüm kaleleri tek tek öldürsen ne olur, sülaleyi kurutsan ne olur? Ha. Hiç. Kocam hiç.
Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam. Selamun aleyküm.
Cemil abinin kızı kötürüm yatarken bunlar da böyle el ele.
Aleyküm selam. Hayırdır? Bir sıkıntı mı var?
Yakıştı mı Tahir? Ha bu yaptıkların hiç hoş şey. Bir de el ele tutuşmuşsunuz gurur verecek bir şeymiş gibi.
Seni böyle bilmezdik Tahir.
Hoş değil. Ha bu yaptıkların hiç hoş değil Tahir. Biz seni sevdiğimizden söylüyorum. Yoksa bize ne?
Tahir. Hadi gidelim ne olur.
Açın ula kulaklarınızı, beni dinleyin. Duymayan olursa da ki o benim sorunum değil, duyanlar duymayanlara anlatsın. Ben bu eli tuttum. Allah'ın izniyle de ölene kadar bırakmam. Bir sefer söyledim, bir daha söyleyeyim. Meydanda yok. Kaldır kafanı Nefes Kaleli. Kaldır dedim. Tak gözlerinin içine bak şunların.
Ha şöyle. Sana yakışan bu. Sana yakışan bana da yakışır. Şimdi var mı bir sıkıntı? Bence yok. Herkesin işi gücü rast gitsin. Herkese hayırlı başarılar. Haydi.